Prof kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ya yanlışlıkla açtım videoyu açarken. Arkadaşlar efsanevi iyi açacaktık. Yanlışlıkla açtım. Ama olsun. Şuradan on beşinci kutudan geldi. Ve ben Byron'u açtım. dokuz seviye yaptım. Daha yeni açtım. Bugün açtım. Sonra yeni bu nerede Frank'imiz? Bu kostüm çıktı. Frank nerede? Ya Frank nerede? Ya ya çıkma. Hı, burada. Oğlum. Bug'a girdi oyun. Bu çıktı. Mor adam Frank. O o o. Güzel. Ve ben artık ay Bibi'yi açmaya başladım. Ah. Bibi'yi çok seviyorum ya. En sevdiğim karakter neredeyse. Burada ikinci efsanevi olarak Leon'u seçeceğim. Şimdi bizim ne yap varmış? Savaş topuna girelim. Byron. Byron bayağı iyi zehirliyor ya. Olayı zaten zehirlemek. Bayağı vuruyor. Öleceğim. Şöyle arkadaşlarımızı falan da iyileştirebiliyoruz. O da iyi bayağı. Hop. Vur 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 vur. Can at, can at, can at. Can at. Can at, can at, can at. Can at. Can at. Can at. Hı. Gol oldu zaten. Hop, bayram görevimiz tamamlandı. Bu ne? Ne geldi? Altın. üç yüz altın. İyidir. üç yüz altın. Şimdi de Frank'ı alalım. Yeni kostümümüze. Ve oynayalım. Oo, oo, oo.
Of, şu Bibi'nin Thor kostümü çok güzel. Thor Bibi. Bibi'nin çok kostümü çok güzel. Kahraman Bibi miydi neydi, onu da çok seviyorum. Bibi de çok hızlı koşuyor ya. Abi yere vurdum sonra öldürdü. Git. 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 Ya hayır. Melody savaş topu ve soygunda çok iyi ya. Yavaşlık attı. Öldüm. Ay öldürdüm. Of. Çok vuruyor. Hayır. Heh, neyse. Adamların camını, cam diyorum, duvarını kıracağım. Atma şurada. Hadi lan. At lan. Attı mı? Atmamış. Of. Bir ulti. Denk geldi. Git şimdi. Hop hop. Bul al. Bul belanı bul. Ölmedi. Ya öbür tarafa. Helal lan. Nasıl attı o? At lan. Nya nya nya. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Ya ağzına çok. Hayır, çok hızlı. Bir bir. Git. Gir lan. Atamadım. Hop. Yes. Bu ne lan? Kocaman yazıyor. Tam uzatmalar dedi, gol at.
Ya bir leş kalmış. Ne, ne oynayalım? Şimdi ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam. Shelly. Woohoo. Bling bling. Let's go. Fantastico. Of. Sinir oldum. Benden daha iyi Shelly asla olamaz. Ben daha iyi Shelly'yim. Ben daha iyi Shelly'yim. Ben daha iyiyim lan. Bir kez sen de. Boş hareket. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ahmet ağlama. David. Ya yuh ya, adam vuramadın, öldüremedim. Vur. Oo. Şimdi kötü işte. Gitme. Puh. Ah. Öldü. At onu. Ne oldu? Atamadık. Puh. Ya. Adam bir anda durdu ya. Oraya koşacak sandım. Koşacağı yere ulti attım. Durdu bir anda. Denk gelmedi ulti. Sinir oldum. Şuraya bak. Koş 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 koş. <gasps> Benim arkadaşıma ulti mi attın lan sen? Ya. Bizim bu Frank mal mı ya? Zihinsel sonuna var bunun ya. Git. Puh. Ya nasıl ölmüyor? Dibinden ulti atıyorum ya. Ya çık git şuradan. Ben var ya. Ya Frank. Frank yüzünden gol. Aha. Ya Frank yüzünden gol yedik ya. Vur şuna. Ya of Frank ya. Mal ya. Dışarıda bekliyor. Şurada durduğu yere bak. Mal mal. Oh tamam, görevim oldu.
yüz kredi. Oh, bibimiz gelecek. Bibimiz gelecek. Hmm, nam, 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 nam. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ya Allah'ım. Temizlik yılan bu. Temizlik olsun. Aha buldum. Shelly'yi alacağım. Sonra çalıya gireceğim. Gelene geçene patlatacağım. Shelly'yi yirmi rütbe yapmaya çalışacağım. Koş koş koş. Eh eh eh. Aha Edgar geliyor. Gel lan. Belanı bul Edgar. Puh. Ya arkadakine niye vuruyorsun ya? Gelin bakalım. Gel bakalım. Burada neyse. Burası Shelly. Düzgün Shelly olalım. Atla lan. Yiyor mu? Hı? Bak bak bak. Bak bak bak. Bak. Cordelius. Gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım, gel bakayım. Ya. Arkadan canımı indirdi arkadaşlar. Ulan. Hoppa, böyle çalmıyor. İşte atla lan, yiyor mu? Hadi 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 atla. Hadi. Aha, atladı. Ya nasıl? Vuruşum ne ara bitti? Edgar vuruş mu çalmaya başladı? Allah. Of. Puh. Ya bu ne ya? Git lan. Ha, öleceksin. Hı, böyle yok olursun. Ağzına vururum ha. Ölmeyin, ölmeyin. Ya kim öldü ya? Ya bu ne ya? Düzgün oynayın lan. Bak şimdi. Ya!
Of, tam şililik, tam şililik. Oo. Tam şililik. Ghost'a bir ulti vurayım. Din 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 din. Ulti vurmak için de hazırım. Parmağım ultinin hemen üstünde. Spike nerede ya? Geldim ulti vuram sana. Puh. Puh, tek attım. Bak bak bak, canımın az olduğunu görüp nasıl atlıyor. Daryl'a taktım. Gel lan. Şimdi bittin sen. <laughs> Gaz seviyor. Gel lan. Gel lan gel. Gel. Allah. Gaz sen nereden çıkıyorsun? Gel lan buraya. Of, ne yaptım be? Of. Bak burada bir ona ulti koydum. Bir ona ulti koydum. Ya yedi leşim var. Yedisini de ben öldürdüm. on tane zaten öldürmemiz gerekiyor. Yedisini ben öldürmüşüm. Oh, tamam. Bunlara da iyi. Ulti vurulur. üç vuruş. Vur vur vur. Sonra bir tane de ulti koy. Öldü. Neresi? Ne üçü de orada mı bekliyor ya? Bekleyin lan. Ultimi bir doldurayım. Bittin. Boş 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 boş. Allah. Ya kendi taretine niye çekiyor? Böyle bir özellik mi var? Taretine çekiyor. Vuruşları taret kendine çekiyor. Kes lan. Ah, tam ulti vuruyordum ya. Gel bakayım. Biri çıksın karşıma. Hı. Hı. Böyle.
Ya ulti boşa gitti ya. Gel lan. Çık çık çık. Git lan. Hı. Çok iyi oynadım. Öleceğim. Vur vur vur. Ah be. Ya, ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Kupa kasacağız dedik. Kupa düşüyoruz ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Farklı videolarda görüşmek üzere. Bye.